Sizde de Tamam. Harika. Tamam. Hazır, buyurun. Tamam.
Ben doktor öğretim üyesi Gamze Nur Müjdeci, Hitit Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Gıda Mühendisliği bölümünde öğretim üyesiyim. Günümüzde sentetik pigmentlerin çevreye sağlamış oldukları zarar ve insan sağlığına yapmış oldukları olumsuz etkiler nedeniyle doğal pigment üretimi arayışına girilmiş durumda. Biz de bu bağlamda bölgedeki çeşitli tarımsal ve gıda endüstrisi atık ve yan ürünlerini kullanarak doğal bir pigment olan pulkeremin üretmeyi başardık. Bunu yine bölgedeki bir üretici olan, elma üreticisi olan üreticiden aldığımız zedeli elmalardan izole ettiğimiz, yani elde ettiğimiz yerli bir mikroorganizmayla sağlamış olduk. Pulkeremin kırmızı renkli bir pigment maddesi, renk maddesi. Dolayısıyla da farklı endüstrilerde renk verici olarak kullanım potansiyeline sahip. Aynı zamanda güneşin zararlı ışıklarına karşı da koruyucu özellikte, antimikrobiyal özellikleri de belirlenmiş durumda. Hem tekstil, hem gıda, hem eczacılık, hem de kozmetik endüstrisinde yaygın kullanım alanı sağlanabilir. Bu çalışmada kullandığımız atıkların katma değeri yüksek ithal ikamesi bir renk maddesine dönüştürüldüğünden hem sürdürülebilir bir çözüm bulunmuş oluyor hem de doğal bir pigment kullanılmış olduğundan hem çevreye hem de insan sağlığına daha yararlı bir çözüm üretilmiş oluyor. Hem doğal hem çevre ve insan sağlığına dost olan bu boyar maddenin yerli üretimi henüz söz konusu değil ama yapılan çalışma sonuçları yerli üretime ışık tutacak nitelikte olarak görülebilir.